Merhabalar değerli arkadaşlarım. Akademi giriş sınavında anayasa videolarımızda o bugünkü konumuz bek heyecanlı. Siyasi partiler. Evet. Acık kavga etme durumumuz var. Siyasi partilerde biz severiz. Siyaset oldu mu? Futbol oldu mu? Vesaire bir böyle okkalı cümleler kurmayı severiz. Yok yok, burada yapmayacağız. Burada değerli arkadaşlarım herkesi kucaklayan bir yönetim anlayışımız var. Şimdi buradaki kriter bizim için ne? Yaş kriteri. Değerli arkadaşlarım, siyasi partilere üye olma ve siyasi partilerde aktif kademe için genel geçer şartlar arıyoruz. Nedir oradaki durum değerli arkadaşlarım? on sekiz yaş kriteri var. Zaten on sekiz yaş artık siyasi hak ve iradelerde kullanılan genel yaş kardeşlerim. Yani on sekiz yaş hakkı, atfı siyasi hak ve iradelerde kullanılan genel bir atıf. Oraya dikkat. Peki yaş kriterini koyduk. Burası tamam bizim için. Başka izin alma durumu. Kardeşler, siyasi partiler dernektir. Bak, dernektir. Aynı dernekler gibi bunlar izin almadan kurulurlar. Yani bir makamla bildirim esasıyla kurulurlar yani. Ama şöyle bir fark vardır. Dernekler yedi kişiyle kurulurken siyasi partiler otuz kişiyle kurulurlar kardeşlerim. Tekrar söylüyorum, dernekleri yedi kişiyle kurarken siyasi partileri otuz kişiyle ne yapıyoruz kardeşlerim? Kuruyoruz. Oraya dikkat. Bu yüzden izin alınmaz, bildirim yapılır. Bunu da belirttik. Başka partilerin tüzük ve programları. Şimdi bunu yazdığım zaman hemen bazı arkadaşlarım zıplayacak. Hocam tüzükle kalkmadı mı diye. O devletin çıkardığı, Bakanlar Kurulu'nun çıkardığı resmi irade olan tüzükler. Bizim özel işletmelerin, derneklerin vesaire kendi iç tüzüğü değerinde, yani kurduğu tüzük, çalışma esasına göre tüzük devam ediyor değerli arkadaşlarım. Yani şirketin tüzüğü, işte atıyorum derneğin tüzüğü, yani özel kurum statüsünde, özel kamu tüzel kişisi statüsündeki yapılarda tüzük yapısı devam eder. Aman diyeyim, o tezgaha düşmeyin. Bunlar değerli arkadaşlarım partilerin tüzük ve programları. Anayasaya aykırı olamaz. Hiç kimse anayasaya aykırı olamaz. Devlet bütününe zarar veremeyin, okkanı alırız. Başka değerli arkadaşlarım, halkın değerlerine saldırı niteliğinde davranamazsın, ciğerine bit düşer. İşte bu yüzden siyasi partiler bu genel esaslara ne olmalı? Uygun davranmalı. Onu da koyduk değerli arkadaşlarım. Bunu da koyduk kenara. Partilere üyelik. Heh. Genel geçer oy kullanma kriteriyle değerli arkadaşlarım siyasi partilere ne yapabilirsiniz? Üye olabilirsiniz. Siyasi partilerde genel kriterlerle, yani on sekiz yaş, fiil ehliyetine sahip olma, vatandaşlık kriterleriyle değerli arkadaşlarım üye olabilirsiniz. Şimdi geldik yüksek öğretim elemanlarının durumu. YÖK'tekiler değil. YÖK'tekiler üye olamıyor. O tamam. Onlar üye olamıyorlar. Ama Üniversitedeki hocalar siyasi partilere üye olabilirler. Fakat şartlarını sağlarlarsa. Ne demek bu şartlar? Birbirine tam ters gözüken iki şart. Bak, şartlarını sağlarlar. Birbirine tam ters gözüken iki şart kardeşlerim. Nedir oradaki iki şart? Üniversitede idari görevde yer almayacak. Bak, üniversitede idari görev kademesinde yer almayacak. Rektör, dekan falan gibi. Siyasi partide de idari görevde yer alacak. Genel sekreter, M Y G K üyesi vesaire gibi. Yani birinde yönetimde yer almalı partide, birinde de tam tersi yönetimde yer almamalı. Bu şartlarla akademisyen yani burada tarafsızlığını korumalı, burada da aktif kademede olmalı diyor. Bu durumda yükseköğretim elemanları değerli arkadaşlarım ne yapabilirler? Altını çize çize söylüyorum, siyasi parti üye olabilirler. Yükseköğretim öğrencileri, üniversite öğrencileri değerli arkadaşlarım siyasi partilere üye olabilir. Ama yüksek öğrenim öncesi öğrenciler, lisedekiler, ortaokuldakiler falan, cız, siyaset yapmayın oğlum. Derste siyaset yok. Hiç. Ama adam üniversitede siyasal bilgilerde hukukta okuyor. Nasıl siyaset yapmayacak? Akşamki dersin konusu siyasi partiler. Olmaz. Üniversite öğrencileri siyasi partilere üye olabilir. Ama üniversite öncesi öğrenciler siyasi partilere üye olamazlar değerli arkadaşlarım. Mali yardım kademesi. Bir diğeri de bizim için mali yardım kademesi. Mali yardımda dikkat çekici nokta bizim için ne değerli arkadaşlarım? Dikkat şimdi. Şunu söylüyor mali yardım faslında. yüzde üç. Son genel seçimde yüzde üç oy alan siyasi partiler ne olur kardeşlerim? Hazineden maddi yardım almaya hak kazanırlar. Tamam. Zaten Anayasa Mahkemesi de parti kapatma kararında ne diyor burada? Ya parti kapatma ya da hazine yardımının kesilmesi diyor. İşte dediği bu. Hazineden yüzde üç ay alanlar hazineden yardım alıyor ya. Onu diyor değerli arkadaşlarım. O da nasıl uygulanıyor? Genel kültür için söyleyeyim. Sağda solda muhabbet olursa hava basarsınız. Ne diyor orada? Hazine yardımının kesilmesi bir yılda aldığı yardımın yüzde ellisi diyor. Yani parti sallıyorum beş yüz milyon alıyor hazineden bir yılda. iki yüz ellisini kesecek. O da bir yıl. Bir sonraki yıl yine beş yüz alacak. Bir yılda aldığı yardımın yüzde ellisi diyor değerli arkadaşlarım. Şimdi siyasi partilerin kuruluşu buymuş. Geldik uyacakları esaslara. Ben de siyasi parti kuracağım. Görürsün bak. Gülüyor bizim bayram ama kuracağım. Partimin de adı ne? Özgürlük Partisi. Net. Vallahi oğlum ne gülüyorsun görürsün. Özgürlük Partisi. Burada vallahi kısaltması da güzel. Öp. Tamam. Sloganımız ne? Beni seçerseniz hepinizi öpeceğim. Sloganım da bu. Yıllardır şey. Şimdi böyle değil mi? Diyorlar ki falan. Vallahi oy alır. Türkiye'de absürt şeyler <clears throat> ilgi görür. Ama sloganı güzel çıkacağım. <coughs> Ne oradaki kasıt? Seçim şarkısı. Tarkan'dan öp öp. Bak dur. Diğeri sloganımıza gel şimdi.
Kadın ve çocukları istismar edenleri öpeceğiz. Hayvanlara zulmedenleri öpeceğiz. İşte atıyorum yolsuzluğa karışanları öpeceğiz. Başkalarının haklarına tecavüz edenleri öpeceğiz. Doğru öpersen oy alırsın. Bu yüzden bunu kuracağız. Görürsün bak. Şimdi buradaki değerli arkadaşlarım, Bayram gülüyor ama on yıl sonra genel sekreterin olayım mı diye gelecek oraya. Şimdi as, aslanım benim. Vallahi sadece evet. Şimdi <laughs> siyasi partilerin uyacakları esaslar bir. Siyasi partiler değerli arkadaşlarım ticari faaliyette bulunamazlar. Çünkü neden? Kamu yararını hedef alıyor. Değerli arkadaşlarım kamu yararını hedef alıyor. Bu yüzden ticari, yani sen bir işletme değilsin ki oğlum, ne yapacaksın orada? Oyuncak mı satacaksın? Bu yüzden ticari faaliyette bulunamazlar. Siyasi partilerin kapatılma davası nerede görülür kardeşlerim? Altını çize çize söylüyorum. Anayasa Mahkemesi'nde görülür. Ve Anayasa Mahkemesi de bu anlamda kapatma noktasında tek yetkindir. Yani bu karar başka bir yere falan taşınamaz değerli arkadaşlarım. Peki kapatma noktasında şuna da dikkat. Bakın kapatma kararı. Tek yaptırım kapatma değil. Tek yaptırım kapatma değil kardeşlerim. Ya nedir? Demin ne demiştim? Hazine yardımının kesilmesi kararı da uygulanacak. Yani bu da yapılabilir. Yaptırım olarak bu da verilebilir değerli arkadaşlarım. Kapatılan partiler noktasında. Başka siyasi partilerin yani kapatılanların üyeleri. Kapatılan partilerin üyeleri. Şimdi burada şöyle bir şey var. Bir partinin kapatılmasına söylem ve eylemleriyle, yani bunun yüzünden kapandık püh dediğiniz adam beş yıl boyunca siyasi yasaklı. Yani yaptığı konuşmalarla, ettiği hareketlerle ağzının elinin ayarı tutmayan milletvekili beş yıl boyunca yasaklı kardeşler. Ona dikkat. Peki diğerleri artık kariyerinize başka yerlerde devam edin diyoruz. Türkiye'de zaten parti değiştirmekten kolay bir şey yok. Yapıştır diyoruz. Bu da tamam. Yabancı devlet yardımı. He, bak ben demin bir önceki derste ne dedim? Her konuda uyumluyuzdur. Ama vatan konusunda bizim kırmızı çizgimiz nettir. Yabancı kuruluşlardan maddi yardım alıyorsan mutlaka kapatılırsın. Hazine yardımını bari kesin. Ya seni ben parayla nasıl korkutayım? Yurt dışından geliyor zaten sana para. Seni kapatmam lazım. Bu yüzden yabancı kuruluşlardan yardım alan partiler mutlaka kapatılırlar. Onu koyduk kenara. Ve son olarak siyasi partilerle ilgili düzenlemeler, değerli arkadaşlarım, kuruluşları, esasları vesaire uyacakları kavramlar siyasi partiler kanunuyla düzenlenmiştir. Yani şöyle derse, siyasi partilerin kendilerine has kanunları vardır. Vardır. Olma mı? Bu yüzden aman diyeyim, bütün bu esaslar kanunla da düzenlenmiştir değerli arkadaşlarım. Onu da belirtelim. Şimdi geldik sorularımıza.
Bakalım. seksen iki Anayasasına göre değerli arkadaşlarım bunlardan hangisi? Bak soru kökünü yazmayı unutmuşum. seksen iki Anayasasına göre değerli arkadaşlarım, hadi soruyu da yazayım. Hangileri oy kullanamaz mı diyeyim buradaki olayda? Hayır, oy kullanamaz diye gelmeyeceğim. Hemen düşmeyin. Parti üyeliği noktası. Bak vallahi ayaküstü ben soru da üretebiliyorum. Heh, çok güzel. Hangileri parti üyesi olamaz? Hı, bakalım. Böylece canlı canlı soruda üretebildiğimi veya düzeltebildiğimi de ispatlamış oldum. Uzmanlık alanını anlatmak çok güzel bir şey. Herkes kendi alanını anlatsın. Şimdi burada değerli arkadaşlarım hangileri parti üyesi olamaz? Yargı mensupları üye olamazlar. Kamu kurum ve kuruluşlarındaki memurlar üye olamazlar. Silahlı kuvvetler mensupları üye, bak oy kullanır bunlar. Üye olamazlar. Ortaokuldaki öğrenci. Lan kaçından geçtiğini bazısı bilmiyor. Ne üye olacak daha orada? Ama üniversite öğrencileri değerli arkadaşlarım siyasi parti üyesi olabilirler. Ona dikkat. O zaman ne yapıyor? bir, iki, üç ve dört oluyor. Cevabımız bu. Peki bin dokuz yüz seksen iki Anayasasına göre siyasi partilerin kurulması ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur? Yüksek Seçim Kurulu'ndan izin alınarak kurulurlar. İzin alınmaz. Dernek bu. İçişleri Bakanlığı'ndan izin alınarak kurulurlar. Tövbe estağfurullah. Önceden izin almadan kurulurlar. Evet. Mülki amirden izin alınarak kurulurlar. İzin deyince damarım kabarıyor. Devlet Denetleme Kurulu'ndan izin alınarak kurulurlar. Benim yerime siz sövün bu şıklara. Bu yüzden değerli arkadaşlarım izin alınmaz. seksen iki Anayasasına göre siyasi partilerin mal edinimleri, gelir gider ve e, gelir ve giderlerinin denetlenmesi hangi kurumundur? Bunu da kim yardım eder? Kapatma davasını kim inceliyordu? Anayasa Mahkemesi. Ve ne demiştim? Yabancı kuruluşlardan maddi yardım alırsa mutlaka kapatılır dedim. Bu yüzden bu kararı veren Anayasa Mahkemesi. İyi de Anayasa Mahkemesi mali anlamda uzmanlaşmış bir yer değil ki. Mali anlamda uzmanlaşmış kurum, getir parayı sayalım diyen Sayıştay. O zaman diyecek ki gel bakayım ben defter mefter bilmem. Şu defterlerini şunların şeylerini bir denetle bakayım. Bana yabancı kuruluştan para aldığına dair bir şey bul. Ben bunun bir soluğunu keseyim der. İşte karar alan Anayasa Mahkemesi'dir. Ama teknik bilgi aldığı da Sayıştay'dır. Cevabımız Adana olacak kıymetli kardeşlerim. Böylece bir videomuzu daha tamamladık. Hiç hız kesmeden değerli arkadaşlarım siyasi haklar ve yasamayla devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Saygı ve hürmetle efendim.